Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Gelelim tekfirin sonuncu ve dördüncü şartına. Kişi yaptığı küfürü tevile, Arapçası tevil, Türkçesi tevile, yani içtihata dayanmaması. Bir Müslüman, hele ki bir alim veya bir ilim talebesi, zamanı gelir dinde bir konuya, yani bir konuyu çözebilmesi için içtihat yapması gerekir. Yani ayetlere ve hadislere bakarak ve onları yorumlayarak bir hüküm verir. Bunu yaparken de bazen küfür dediğimiz bir fiilde veya hükümde bulunabilir. Misal olarak ayeti yanlış anlar ve onu delil olarak mevzu dışında kullanabilir. Yani Nas'ın, yani vahiy yolu ile bize gelen bilgiyi delaletini yanlış yorumlayarak küfür olmadığına inandığı, tekrarlıyorum, küfür olmadığına inandığı bir ameli işler ve böylece kasıt şartı ortadan kalkar. Bu şekilde, yani tevilde, içtihatta, yorumlamada hata etmek tekfirin engellerindendir kardeşlerim. Böyle bir durumda küfürü, küfüre dayanan amelin sahibi kesinlikle tekfir edilmez. Peki ne zaman tekfir edilir? Sohbetlerin başında dediğimiz gibi ta ki hüccet getirilene kadar. O kişiye açıklarsın. Senin yanlış yorumdan dolayı yaptığın amel veya verdiğin hüküm dinimizde küfürdür. Gerçek anlamını açıklarsın ve onun hakkı olduğu e, için anlamasına, yani konuyu anlamasına, tövbe etmesine zaman tanırsın. Peki ne kadar zaman? Bu kişiden kişiye e, ve konudan konuya değişir. Bir alim genel toplumla e, veya çok ince ve detaylı bir konuyu daha bilinen bir konuyla kıyaslayamazsın. Ona göre de tövbe edil-, edilmesi için zaman tanırsın. Zaten tekfircilerin yaptığı gibi bizim, yani sünnet ehlinin hedefi Müslümanın hatasını bulup dinden ayırmak asla değildir ve olamaz da. Bizim, yani sünnet ehlinin amacı Müslümanları korumak ve dine kazanmaktır kardeşlerim.
Şimdi ise tevilin şartı için bazı delillerini zikredelim Allah'ın izniyle. İlk delil ise Ahzab suresinin beşinci ayetidir. Allahu Teala mealinde buyurur ki, hata sonucu yapmış olduklarınızdan dolayı size bir sorumluluk yoktur. Ancak kalplerinizin kastettiği şeylerde sorumluluk vardır. Allah bağışlar ve merhamet eder. Evet, bir ayeti veya bir hadisi yanlış yorumlamak şüphesiz bir hatadır. Yani yapılan bir hatadan dolayı kaynaklanıyor ve tekfirin, yani o hata tekfirin engelidir kardeşlerim. Bir başka yanlış yorumlama örneği ve bundan dolayı tekfiri engel olan Kudama bin Ma'zun'un kısasıdır kardeşlerim. Bu sahabi Allah'ın bir ayetini yanlış bir şekilde yorumlayarak içki içmiş ve bunun kendisine helal olduğunu söylemiştir. Yanlış anlaşılan ayet ise Maide suresinin doksan üçüncü ayet. İman edip salih ameller işleyenlere Allah'a karşı gelmekten sakındıkları, iman ettikleri ve salih amel işledikleri, sonra Allah'a karşı gelmekten sakındıkları ve iman ettikleri, sonra yine Allah'a karşı gelmekten sakındıkları ve iyilik ettiklerine takdirde daha önce tatmış olduklarından dolayı bir günah yoktur. Allah iyilik edenleri sever. Evet, bu sahabi radıyallahu anh imanın dolayı ve salih amellerinden dolayı içkinin helal olduğunu düşünüyordu. Yani iman etti, salih amel işledi, artık benim için içki helal olduğunu söylüyordu ve inanıyordu kardeşlerim. Yani dinde haram olan bir emri helal kabul etmiştir. Çok açık ve net. Peki o zamanki İslam halifesi Ömer bin Hattab radıyallahu anh ne yaptı? Onu tekfir edip idam mı etti? Asla. Önce o sahabeyi dinledi ve neden böyle bir şey yaptığını öğrenmek istedi. Ve daha sonra bu hatayı yanlış yorumdan dolayı yaptığını anladıktan sonra onu tekfir etmedi. Ancak ona doğruyu anlattı ve sadece içki içtiği için had cezası uyguladı. Ve bu konuda sahabelerin icması, yani görüş birliği vardır kardeşlerim. Diğer bir delil ise Talk bin Hubeyb'in kıssasıdır. Kend rahimullah. Kendisi şöyle der. Ben şefaati yalanlamada insanların en ileri gidenlerindendim. Şefaatin sabit olup olmadığını Cabir'e radıyallahu anh sordum. O dedi ki, ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Günahkarlar, günahkarlar cehenneme girdikten sonra şefaat sayesinde oradan çıkacaklardır. Biz de senin okuduğun Kur'an'ı okuyoruz ama şefaatin var olduğunu inanıyoruz. Evet kardeşlerim, şefaatin inkar, inkarı apaçık küfürdür. Çünkü şefaati bize ispat eden ayet ve sahih hadistir. Ve Talk bin Hubeyb rahimullah tabiinin önde gelenlerindendir. Lakin buna rağmen sahabelerden kimse onu tekfir etmemişlerdir. Çünkü önce öğrendiğimiz gibi hüccet verilmesi gerekirdi. Ve o hücceti ona Cabir radıyallahu anh vermiştir. Anlaşılan şu ki Talk bin Hubeyb şefaat ile alakalı ayeti yanlış anlamış. Ve ona göre de yanlış yorumlamış. Kur'an'da müşriklerin inandıkları putların şefaatini reddeden ayetler vardır. Lakin bu ayetleri yanlış anlayarak Talk rahimehullah Kur'an'ın şefaatin her türünü ve herkes için reddettiğini inanmıştır. Yani hataya düşmüş. Halbuki Müslüman için kıyamet gününde bazı sebeplerden dolayı şefaat nasip olacaktır. Ve bu yanlış anlaşılmadan dolayı Talk rahimehullah tekfir edilmemiştir kardeşlerim. Çünkü tevil yani yanlış yorum engeli mevcuttu. Konuyu çok uzatmamak için kardeşlerim, tevilin yani şart ile alakalı bu üç delille yetinelim arkadaşlar. Şimdilik tekfir ile alakalı e, dersler serisini bitirelim. Tekfirle ilgili esaslar ve kuralları açıkladık ve konuyu ve sünnet ehlinin görüşünü genel olarak anladık. Elbette bu konuda yani bu konu hakkında daha fazla bilgi e, ve detaylı bilgi vardır. Allah izin verirse daha sonra onları elde edeceğiz. Bu sohbeti e, bitirmeden önce bir nasihat daha vermek isterim. Ne olursa olsun kardeşlerim, bu iki şeye sımsıkı tutunun. Bir, Kur'an-ı Kerim ve iki, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti.
Ve onlara nasıl sımsıkı tutacaksınız? Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem en yakın talebeleri olan sahabeleri gözünüzün önüne alarak. Şüphesiz Kur'an ve sünnet bir sahabenin anlayışıyla anlaşılır ve yaşanır. Allahu Teala a'lem.